Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival 1. bölüm çekeceğiz. Arkadaşlar bilmiyorum ki hani. Neyse direkt baltayı alıp yapmayan yoktur arkadaşlar. Kasılıp geleceğim. Arkadaşlar doğacağım yer çok kötüymüş.
Dikkat edin, o kıyafetlerin içerisindeydi.
Ne yapıyorsun ayı? Hadi biraz daha.
Anne sırtım ayna taşınıyor mu?
Ne yapıyorsun ya? Gidin ya bayılar. Hemen geleceğim. Arkadaşlar bu arada evet doğacağımız yer. Arkadaşlar bu arada doğum günüm yaklaşıyor ve arkadaşlar bu 21 Aralık'ta ya 21 Aralık'a kadar 60 abone olur muyuz lütfen? Arkadaşlar 5 abone kaldı. Arkadaşlar doğum günüme özel video atacağım. Evet. Videoya düştüm. Bu arada arkadaşlar 16 ve 21 dakikalık uzun video atmayı planlıyorum. Ki arkadaşlar uzun video atmaya başlayacağım. Ne şirinsiniz oğlum siz. Saldırmıyorsun değil mi sen? Saldırmıyormuş. Ne yapıyorsun? Çok şirin ya. Bunlar niye arkadaşlar? Göz kırpmama. Kaybettim. Tilki mi babamı? Tavşan yakalamaca. Ne yapıyor?
Bir şey yap Göktuğ, kayık.
Bu sefer yemeyeceğim. Şimdi ev yapma zamanı. Arkadaşlar tam olarak buraya evi yapacağım. Arkadaşlar yapacağım. Yeri kaybettim. 30 tane odun var. Baltam kırılacak. Akşam oluyor.
Anne. Anneannem dedi ki ben
Koyun.
inanmışım. Demişim ki anneanne
Şansımı sanırım biz bittik. Gelme.
Anne.
Ah! Geliyor. Çok güzel bir görüntü.
Anne.
İçine sıçmasanız olmaz tabii.
Bir
Koşamıyorum.
ben
<laughs>
Öyle para bak. Taşlar basıyor bıçak arkadan bir.
Yapma. Kaç. Kaç. Vales. Pis creeper.
Saat 4 ile 7 arasında
İyi creeper. Evet arkadaşlar, bu arada envanteri koruyu açtım. Ne olur ne olmaz. Ne demişler? Bela geliyorum demez. Evet arkadaşlar, bela gelmiyorum demezmiş.
Bela. Bela mı?
Evet, gelmiyorum dedi hakikaten. Ne oluyor ya?
Yoksa o kaza değil miydi?
Ya ikisi de ne? Bakın şimdi Creeper Clash açacağım. Öldüm. Tam olarak buraya bir tane ev yapmayı planlıyorum.
Değil mi?
Bitmiyorlar.
Olmadı ya. Benim.
İlk başarım. Şimdi ilk başarım. Ah, İlk gecem. İkinci gün. Daha geniş bir alan buldum. Evet. Tamam. Hani. <clears throat> Evet, saat çok geç oldu. Arkadaşlar evet. Yarın benim bir tane sınavım var. Lütfen iyi şans dileyin. Arkadaşlar şimdi evin içerisini göstereceğim. Ondan önce <laughs> Çağatay lütfen çakmakla oynama. Ve arkadaşlar evet. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. <clears throat> Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Tamam.
Ve hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.